Sayın Yeniçeri.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. A K P hükümeti Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kitle katliamcısı terörist Öcalan'la muhatap ederek milletin kendisine verdiği egemenlik hakkını terör örgütüyle paylaşmıştır. A K P iktidarı terör örgütünü devlet yerine koyarak devleti terör örgütü seviyesine düşürmüştür. İktidar P K K'ya meşruiyet kazandırırken kendi meşruiyetini kaybetmiştir. Öcalan, Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nı kimin yazması gerektiği konusunda bile görüş belirtmektedir. A K P hükümeti Türk milletini, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni ve Türk tarihini küçük düşürmüştür. A K P'nin başlattığı ikinci Habur açılımı da Diyarbakır'da hıyanetin bütün renkleriyle ortaya çıkmıştır. P K K'nın kurucusu üç P K K'lının Diyarbakır'daki cenazesi gövde gösterisine dönüştürülmüş, terör örgütü devlete meydan okur hale gelmiş, P K K'nın paçavraları cenazeler üzerine örtülmüştür. P K K'lılar için düzenlenen törenin güvenliğini B D P'liler tarafından sağlandığı haberleri gelmektedir. Bir kez daha yetkilileri aklını başına devşirmeye, devlete ve millete karşı suç işlemekten vazgeçmeye çağırıyorum. Bu
Teşekkürler Sayın Yeniçeri.